Arkadaşlar, hepinize selam. Bugün Balloon Pop. Az önce de çekmiştim ama az önce ka- kamera gittiği için birazcık bozuldu. O yüzden tekrar oynuyoruz. Birazcık bölüm atladım. Kusuruma bakmayın. Şöyle. Ha, girdin ama oraya. Niye çıkıyor ya? <laughs> Try again yaparsak oluyor. Değişik bir şekil yaptım. Yine kastı bakın arkadaşlar bunun yüzünden. Arkadaşlar ya. Elime bir şey yapıştı. Böyle vıcık vıcık ya, elma elma suyuna benziyor. Zaten eli Apple diyor. Apple demek zaten elma demek. Ama elma master. Üstünde bir şey daha yazıyormuş ama katlanmış. E, elime yapıştı bu ya. Tamam, çıkarttım. Gel şuraya. Böyle hiç belli olmuyor. Arkadaşlar girmezse videoyu kapatacağım ya. Yok, girmiyor. Görüşürüz, bir sonraki videoda görüşürüz.